Artık demir almak günü gelmişse zamandan, Mechule giden bir gemi kalkar bu limandan, Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol, Sallanmaz o kalkıştan dinle de bir kol, Rıhtımda kalanlar bu seyahattan elemli, Günlerce siyah ufka bakar gözlerin emli, Bir çare ne giden son gemidir bu hicranlı hayatın ne de son matemidir bu. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler. Birçok gidenin her biri memnun Birçok seneler geçti dönen yok seferinden.